Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. Hunter karakteriyle oynayacağım. Ee, bu arada e, iki arkadaş daha girmiş şeyimi yapmış benim. Arkadaş kodumu kullanmış. Teşekkür ederim onları kullananlar için. Ee, Deathmatch girmeyecektim. F F A girecektim. Onu da unuttum ha heyecandan demeyi. İyi iyi oyun buldu hemen. Tamam, son zamanlarda bir tık hızlı oyun buluyor. Mutlu oluyorum. O Jabali'nin o kostüm neden öyle? Portakal gibi. Geldi gene pinyata haritası. İki gözümün çiçeği. Bu harita gelmeden günüm şenlenmiyor. Şu haritasız bir oyun atarsam o oyun benim için e, oyun olmuyor yani. O kadar kötü geçiyor. Şu haritayı yeter artık görmek istemiyorum oyun. Silin oğlum bunu. Neyse. Tamam, çıldırmaya gerek yok. Sakiniz. Kostümü iyiymiş bu arada Jabali'nin.
One.
Ee, bu kostüme de değinmem gerekirse morun olduğu renk mor, pembe, mavi. Yakışıyor bunlar birbirine. Orada bir var, orada bir var. Hayret. <laughs> Adam yukarıdaymış. Abi niye demiyorsunuz bana? Adam yukarıda sana bakıyor diye. Ayıp ayıp. Hmm, orada biri var. Neye takıldım ben? Taşa. Muazzam ya. Ne oldu o sas, vuramadın mı?
Double kill.
Vuramadım. Bir tık zor vurdum oraya ama olsun, sonuçta vurdum. O sas soldan bakıyor. Evet gördüm.
Triple kill.
Orada biri birini kovalıyor. Dedim canı az herhalde. Vurma vurma.
This is gonna hurt.
O iyi ittirdim, fark ettiniz mi? Of!
Quadruple kill.
Abi çok güzel oyun attım ha. Gerçekten güzeldi. Ay. Ah be. Ah ulan ya. Ulti açmasaydı keşke. Hmm. Denedim.
This is gonna hurt.
Killing spree.
Oy, ultisini de dodge'ladık adamın.
This is gonna hurt.
Vur vur. Ah nasıl vuramadım ya. O kadar taradım bir de. Bu arada hero güçlü hero. Yani seviyorum bu hero'yu. Ya ben çok fokus olmuşum oyuna. Konuşmadım herhalde daha temin. Bilmiyorum. Öyle olduysa da kusura bakmayın. Öl öl öl. Tamam. Bak gene Osas. Adamı öldürüyoruz öldürüyoruz. Adam gene pusuyla musuyla cartla curtla bizi öldürüyor. Nerede o? Gördüm. Bak çaldılar lan kilimi. Ah, evet biliyorum arkadaşlar, arkamdan birisi sıkıyordu ama öndekinin canı azdır diye onu kovaladım ve az olmadığını fark edince e, gelen pişmanlık hissiyle ölmeyi tercih ettim. Nasıl ya, vur artık. Heh. Gel lan buraya deli.
Double kill. Triple kill.
Güzel. Şimdi Osas çıkacak bir yerden. Ulti açma.
Close to victory.
Adamsın ya. Sözümü dinleyince seviyorum insanlar.
Killing spree.
Bak oradan bir kilimin birini çaldı. Ben de o yüzden başkasını öldürebildim. Çok kötü bir görüştü. Git lan.
This is gonna hurt. This is gonna hurt.
Ya bak altta fight ediyoruz. Kardeşim sen niye beni öldürmeye çalışıyorsun? Ayıp değil mi? Osas ne haber? Burada da hala.
This is gonna hurt.
<laughs> Ya oğlum. Ya adamın bak ne yapmak istedim biliyor musunuz mu? Adamı aşağıya atıp o aşağı indiğinde kullanamaz dedim. Planım öyle değildi ama son kilim. Ana alamadım kilimi. Heh tamam. Biz de başkasını öldürürüz. Bu arada e, kostümün renk tonlarını beğendim. Hoşuma gitti. Kimler e, arkadaşlık kodumu kullandıysa gerçekten teşekkür ederim onlara. Onun haricinde de daha çok T üç videosu istiyorsunuz arkadaşlar. Kanalı beğenip abone de olabilirsiniz. Daha yeni izleyenler de varsa hoş geldiniz bu arada. Kanalda oynadığım diğer hero'ların da kostümleri, bazı hataların, ne bileyim ayarlar videosu. Ya çoğu içeriğim kanalda mevcut. Girip videolar arasında göz gezdirip öğrenip e, merak ettiğiniz şeyleri görebilirsiniz oradan da. E, bir like atıp yorum atarsanız da tatlı olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.